Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün piramitleri işleyeceğiz. Piramitler hakkında konuşacağız. İsterseniz önce piramidin tanımıyla başlayalım arkadaşlar. E düzlemi içerisinde herhangi bir çokgen alıyoruz. Ve çokgenin dışında yine herhangi bir nokta alıyoruz. Şurada bir nokta aldığımızı varsayalım. Bu noktaya da P noktası diyelim. Düzlemin dışında alınan bir noktayı düzlem içerisindeki çokgenin bütün noktalarına birleştirdiğimizde oluşan katı cisimlere piramit diyoruz. Şöyle göstermeye çalışayım onu. P noktasını arkadaşlar köşelere sırayla birleştiriyorum. Ortaya çıkan bu katı cisimlere biz piramit diyoruz. Bizim ilgi alanımız arkadaşlar daha çok dik piramitler. Şimdi dik piramit nedir? Onu da isterseniz hemen vurgulamaya çalışayım. Şu P noktasından aşağıdaki şeklin ağırlık merkezine indirilen doğru, yani yükseklik doğru parçası artık ne derseniz, ağırlık merkezine indirdiğimiz doğru parçası düzleme dikse biz buna dik piramit diyoruz. Onu da şöyle göstermeye çalışayım. Şu sevgili arkadaşlar, bakın yine aynı şekilde köşelere birleştirdim. Köşelere birleştirdikten sonra P noktasından çokgenin ağırlık merkezine dikkat edin. Çokgenin ağırlık merkezinin şurası olduğunu varsayalım arkadaşlar. Bu indirdiğim doğru parçası ağırlık merkezine birleştirdiğim doğru parçası düzleme dikse biz buna dik piramit diyoruz. Arkadaşlar burada dikkat etmek gerekirse piramidin yan yüzeylerinin birer üçgen olduğunu kesinlikle gözden kaçırmamamız gerekiyor. Bu bir. Bunlar piramidin yan yüzeyleri. Tabanımız ABCD. Yukarıdan P noktasından indirilen, piramide indirilen dik doğru, ağırlık merkezine indirilen dik doğru da piramidimizin yüksekliğini veriyor. Gösterirken piramitlerde genel olarak şöyle P noktasından başladık. P virgül diyelim, A, B, C, D biçiminde gösterebiliyoruz. Yani şu dışarıdaki noktayı virgülle aşağıdaki düzlemden ayırıyoruz. Tabanı düzgün çokgensel bölge, yüksekliğin ayağı da tabanın ağırlık merkezinden geçen piramide düzgün dik piramit diyoruz arkadaşlar. Düzgün piramitlerde arkadaşlar yan yüzeylerin hepsi birbirine eşittir. Bunu da kesinlikle göz ardı etmeyelim. Yine arkadaşlar piramitlerde alan ve hacim hesabı yaparken formüle boğulmamak adına iki temel formülle işi götürmeye çalışacağız. Bakın piramitlerde hacim, şöyle yapalım, hacmi V ile göstermeye çalışayım. Yine prizmalardan hatırlamaya çalışın. Taban alanı çarpı yükseklik demiştik. Aynı şeyi yazıyorum. Taban alanı çarpı yükseklik.
Piramitlerde taban alanıyla yüksekliğin çarpımının 3'te 1'ini alıyoruz. Yani bu bulduğumuz değeri 3'e bölüyoruz. Buradan da şu sonucu çıkarabiliriz. Tabanı aynı olan, yüksekliği aynı olan prizmanın 3'te 1'idir de diyebiliriz. Oranlama sorularında zaman zaman karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar tabandaki dörtgen dikkat ederseniz burada bir kareymiş. Açılımı gösterilmiş yan tarafta. Piramitlerin alanını hesaplarken de yine prizmalarda olduğu gibi şekli açıyoruz. Açtıktan sonra elde ettiğimiz yüzeylerin alanlarını toplayacağız. Alan için yüzeyler toplamıdır yazıyorum. Burada şuna da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. T'den O'ya çizilen şu doğru parçası piramidimizin yüksekliğini veriyor. Biraz biçimsiz olmuş. Diğer bu piramidimiz yüksekliği T'den şu yan kenarların tabanına indirilen yükseklikte yanal yükseklikler oluyor diyebiliriz. Alan hesaplamalarında, uzunluk hesaplamalarında bunlardan yine faydalanacağız. Özel olarak burada biz düzgün dört yüzlüyü konuşacağız sevgili arkadaşlar. Nedir düzgün dört yüzlü? Bütün yüzeyleri eşkenar üçgen olan üçgen piramide biz düzgün dört yüzlü diyoruz. Düzgün dört yüzlü de yine alan ve hacim hesabı yaparken yüksekliği ve taban alanını bilmemiz gerekiyor. Tabi bunu hafızanıza güveniyorsanız direkt formüllerle halledebilirsiniz ama bu formüllerin nereden çıktığını, nasıl olduğunu bir görelim. Hepsinden önce de şunu belirtmek istiyorum. T noktasının H noktasına indirilmesiyle oluşan bu dik H noktası, daha doğrusu H'nin bulunduğu yer aşağıdaki üçgenin, eşkenar üçgenin ağırlık merkezidir. Bunu da dikkate almamız gerekiyor. Hesaplamalarımızda bunu kullanacağız. Sevgili arkadaşlar, alanını hesaplarken şunu unutmayalım. Düzgün dört yüzlü 4 tane eşit eşkenar üçgenden oluşuyor. Dolayısıyla bir tane eşkenar üçgenin alanını bulup bunu 4 ile çarpabiliriz. Öyleyse bir tane eşkenar üçgenimizin alanı a kare çarpı kök 3 bölü 4'tü. Bu arkadaştan 4 tane var. 1, 2, 3, 4. Burada da açılımını görüyorsunuz. 4 ile çarparsam düzgün dört yüzlünün alanını bulmuş oluruz. Yani a kare kök 3 oluyor birim kare. Bu bilgiyi hemen yazalım arkadaşlar. A kare kök 3 düzgün dört yüzlünün alanı. Şimdi gelelim yüksekliği bulmaya. Yüksekliği de bulurken yine eşkenar üçgenlerden faydalanmaya çalışacağız. Biliyorsunuz eşkenar üçgende açılar 60'ar derece, yükseklikte açıortay. Tabandaki üçgenimizde arkadaşlar şu AD doğru parçasını çizeyim ben. H noktasının ağırlık merkezi olduğunu söyledik. Dolayısıyla 2'ye 1 oranında böler. Tabi bu AH aynı zamanda da tabanına ait yükseklik. Eşkenar üçgenin yüksekliğini şuraya bir not edelim önce.
30 60 90 üçgeninden de bulabilirsiniz tabii bunu. AD uzunluğu 3 kök 2 pardon A kök 3 bölü 2. 2 bölü 3 oranında arkadaşlar bölecek şu yüksekliğimiz. Dolayısıyla bu arkadaşım ben 2 bölü 3'ünü alırsam AH uzunluğu, yani benim aradığım şu uzaklık, bunun 2 bölü 3 katı olacak. A kök 3 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 dersem buradan A kök 3 bölü 3 çıkar şuradaki uzunluğumuz. Şimdi arkadaşlar T, A, H üçgeni dik üçgen. Burada Pisagor bağıntısını uygularsak onu da şuraya yazacağım. A kare eşittir diyorum. H kare artı A kare çarpı 3 bölü 9. Bu arkadaşları diğer tarafa atarsam şunları sadeleştirip atayım madem atacağım bunları. A kare eksi A kare bölü 3 eşittir H kare yapıyor. Bu arkadaşlar yine çıkartırsam hemen şöyle yapalım. 3 kere 1 3 1 çıktı. 2A kare 2A kare şunu düzeltelim. Bölü 3 yapıyor. H karemiz yüksekliğimiz. Burada da yine her iki tarafın karekökünü alırsam işte bizim yüksekliğimiz, piramidimize ait yüksekliğimiz ortaya çıkıyor. H uzunluğu kök 6 A bölü 3 oluyor. Nasıl? Boğulacak gibi olduk değil mi? Tabi böyle harfler olunca sanki biraz karışıkmış gibi gözüküyor ama sayısal değerler olunca arkadaşlar, bir de 30 60 90 üçgeni olunca bu kadar emin olun dağınık olmuyor. Formülleri tek tek ezberlememize gerek kalmıyor. Bunu da not edelim. Evet, notumuzu aldık. Şimdi geldi sıra hacmi bulmaya. Yine arkadaşlar hacim için ne demiştik? 1 bölü 3 çarpı taban alanı çarpı yükseklik demiştik. Taban alanımızın A kare çarpı kök 3 bölü 4 olduğunu biliyoruz. Çünkü tabanımız bir eşkenar üçgen. Yüksekliği de şurada bulduk sevgili arkadaşlar. A kök 6 bölü 3 dedik. A kök 6 bölü 3. Buradan gelin bir düzenleme yapalım. Evet, kendi aralarında çarptık. Kök 18'in biz 3 kök 2 olduğunu biliyoruz. Sonuç itibariyle arkadaşlar ben bu adamı a küp çarpı 3 kök 2 bölü 36 dersem, bu 3 ile 36'yı sadeleştirdim. Burada 12 kaldı. Yani arkadaşlar hacmimiz de a küp çarpı kök 2 bölü 12 oluyor. Kesinlikle bu formülleri ezberlemenizi tavsiye etmem. Nasıl çıkarttığımızı kavramaya çalışın. Onun neticesinde çıkartmaya çalışın. Dediğim gibi harfler belki biraz bulanık gelebilir ama 30 60 90 üçgeni oluşacağı için 30 60 90 üçgenin özelliklerinden faydalanarak çıkartmaya çalışın. Ha benim hafızam güçlü diyorsanız ne ala, işte 400'lünün alanı, yüksekliği ve hacmi arkadaşlar. Bir sonraki videoda piramitlerle ilgili soru çözümü yapacağım gençler. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.